Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. One Man Squad'ız arkadaşlar. Evet, Livik'teyiz. Farklı bir harita, farklı bir oyun, iki K çözünürlük ve tabii ki de arkadaşlar One Man Squad, işte dediğim gibi böyle oynuyoruz arkadaşlar. Şuradan güzelce bir U M P bulduk. iki K çözünürlüğü yükledim arkadaşlar. Yani ekranımı yükledim değil, yani ekranımı iki K çözünürlük yaptım arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. bin seksen p istiyorsanız bin seksen p'ye de gidebilirim ama cidden arkadaşlar iki K'da fenaymış. Bu arada hemen şuradan sizin için sizin önünüzde bir F P S'ime bakmak istiyorum. F P S'im arkadaşlar doksan F P S. OpenGL Plus geldi ve çok da güzel oldu. Sonunda OpenGL Plus'u da düzelttiler arkadaşlar ve doksan F P S alabiliyorum. Siz de doksan F P S bug'ını öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar videoyu like atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun da videosu yakın zamanda gelecek sizin desteklerinizle. Evet, burada şu ana baktığım kadarıyla arkadaşlar adam yok. Çok adam göremedim. Biz de lootlanacağız. Ses, ses kasacağız. Tabii konuşunca arkadaşlar biraz cidden ses kasmak zor oluyor. Bu arada P doksan bulduk. P doksan da güzel silahtır. Buradan bir enerji içeceğimizi alalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsınız arkadaşlar. Videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir de şuralarda bir yerde arkadaşlar Instagram'ım var. Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Hepsi tamamen ücretsiz arkadaşlar. Instagram'dan sorular da sorabilirsiniz. Hem takip edin hem de sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar, merak ettiğiniz şeylere. Evet, şimdi şuradan burayı güzelce bir lootladık. Zaten bura küçüktü ama en azından bir M dört bulduk. Şunları ben bir güzel atacağım. Şuraya doğru bir gideceğim. Silahım elimde olsun. Şu tabancayı atamamışım. Şu dikeyi şuna yerleştireceğim. Tamam, güzel oldu. Evet, şu an ses kasıyorum arkadaşlar. Adam adam var mı diye. kırk kişi bildiğiniz gibi. Bu yüzden adam bulmak çok zor olacak. Hop, adam var. Evet, adamımız arkadaşlar büyük ihtimalle bot. Onda da P doksanlı M dört varmış. Ben bir an gördüm arkadaşlar, baktım vurmuyor. <laughs> Yani herhalde bir şey yapmaya gerek yok dedim. Ciddi ciddi burada bu arada araba yok. Abi nasıl bir yerin içine düştük. Bir de on dokuz kişi kaldı. Evet, sonunda Midstein'e geldik. Şurada adam var. Güzel. Bunu bayılttık. Vallahi arkadaşlar ben dedim size <laughs> Midstein'de adam vardır diye. Bunun arkadaşı varmış şimdi, önemli olan o. Ben bir eğileceğim. Adam şaşırsın diye. Sen bir öl abi. Oo güzel, senin altı x'in varmış, alırım. altı x'i de takarım şuna. Bu arada alan da geldi abi. Abi Bir dur be. Belki şurada başka bir adam da vardı. Tamam valla adama da ölmek istemiyorum. Bunu iki dakika ayarlayacağım. Tamamdır. Bunu da ayarladık. Vallahi arkadaşlar bunu otomatik ayarlamayı bilmiyorum. Yalnız bayağı canımız gitti. Bir adam gelirse önümüze çok sıkıntı olacak ya. Evet adam var. Ben hemen şuradan bir tane kit basacağım. Lan şurada da araba var ha. Neyse arabaya daha binilmez. Bir adam arkalayacak diye şu an acayip derecede korkuyorum. Oo, çatışmalar oluyor. Hemen şuradan ben sargı bezimi basayım. Bu arada kalan on bir kişi arkadaşlar. Keşke Wind City'yi atlasaydık. En azından daha fazla kill alabilirdik. Abi şu bak şu şuna kullana basınca duruyor ya. Vallahi ayar oldum ya. Hadi ağrı kesici biraz iş abi. Hadi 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 hadi. Hadi. Lan hadi. Alan geliyor gerizekalı mal. İyi Allah Allah'tan yavaş geliyor. Allah'tan yavaş geliyor. Hop kasmaya başladı biraz. Abi bak buralarda bir yerde adam var. Şu an her tarafa iyi bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aha. Aa vallahi gördüm. Tamam. Tamam onlar bende, onlar bende. Sakin. Buradan çıkmayacak büyük ihtimalle. Çünkü o beni görmedi. Abi şimdi o orada da ben ona ses verebilirim. Ses verince de beni duvardan vuracak. Lan! Lan! Hayır! Ya ulan adamı öldürdük. Alandan öldük ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar öleme, ölmedik. <laughs> Alandan öldük, bu nasıl alan ya. Vallahi şanssızlıklar bizi buldu arkadaşlar. O zaman bir tane daha maç atalım Livik'te. Çünkü bu sarmadı arkadaşlar. O Livik'te de Mid-State treni atlayıp adamları paramparça edelim. Evet arkadaşlar, Livik'te bir maç daha atacağım demiştim. Ve bir maç daha atıyoruz arkadaşlar. Çünkü adamı ölmedik sonuçta. Oğlum bu arada Livik'te de her yerde M dört yüz on altı var. Niye Ranger'da bu kadar yok? Vallahi ben anlamıyorum arkadaşlar. Ben bir U M P almak istiyorum. U M P'yi aldık. Oğlum bak nasıl lan bura bomboş. Koskoca Purple boş, bomboş mu çıkar? Bu arada M iki yüz kırk dokuz almayacağım abi. Bu haritada oynanmaz arkadaşlar. Bu haritada oynanmaz. Tamam güzel. Oğlum şaka maka her yerde M dört yüz on altı var. Keşke Ranger'lara da bu kadar loot getirseler arkadaşlar. Cidden haritanın ben loot'unu ayrı bir sevdim. Yani en azından herkes doya doya kapışacak yani. Güzel yanı o. Kimse yok bilmem benim şu kötü silahım falan yok demiyor yani Livik'te en azından. Şimdi arkadaşlar üç yüz seksen tane beş elli altımız var. Artık mermimiz de tam olduğuna göre zaten her şeyimizde iki seviye. Bunluk bir sıkıntı yok. Şunları da atacağım arkadaşlar. Şu dokuz M'yi de atacağım hemen. U M P'miz de var arkadaşlar yakın silah için. Artık buradan gidebiliriz. Nereye gidelim? Şurada zaten arabamız da var. Arabayla artık çatışma şeylerini kovalayacağız. Şuradan Strabras'a gideceğim. Bence bu araba oyuna pek uymamış ama olsun. Bu araba da iyidir. Kuaz var şurada. Ve burada da adam yok gibi arkadaşlar. Abi burada nasıl adam olmaz ya? Koskoca Strabras Loot'un mekanı.
Hayır, iki tane yere gittim yani. En azından bir tane adam olmak zorundaydı. Hayır yani abi şuraya baksana, adam yok ya. Oo çok iyi. M yirmi dörtte bulduk arkadaşlar. Bir sıkıntımız kalmadı. Susturucu keskin nişancımız da var. Çok iyi abi. dört x dürbün, dört x dürbün çok iyi olmasa bile ona da şükür, öyle diyelim. Bu arada arkadaşlar burada harbi hiç adam kalmadı. Baktığınız gibi zaten sıfır leşim. Midstein'e gideceğim. Midstein zaten haritanın tam ortasında. Orada da adam vardır yani. yüzde yüz artık vardır orada. Belki zaten yolda büyük ihtimalle adam çıkar karşımıza. Evet. Şuradan sesler geliyor. Neredesiniz? Aa, burada adam. Sen bir çık. Sen bir al şunu. Şu an can basıyor arkadaşlar. Eve mi girdi lan bu? Ulan bombayı da tam yere attık da adam kaçmış herhalde. Dur lan, arkalanmayak da. Oğlum yakından ses alıyorum gibi. Ama ben şuradan alıyorum. Abi solda da adam var. Oğlum bura çok karıştı ha. Vallahi çok karıştı. Bana nereden sıkıyor ya? Vallahi arkadaşlar ben göremiyorum şu an. Herhalde ben körüm. Şu arkadaşlar şu an adamı görmüyorum. Çıkıp ölmekten korkuyorum yani, öyle bir derecedeyim. Ama ben çıkacağım abi. Şuraya doğru gideceğim. Oo, aa tam şurada vallahi gördüm. Sen bir bayıl. Hoppa. Yalnız birader fena almadık mı ya? Arkadaşlar nasıldı ama?
Nice.
Oğlum dur, arkalanmaya lan. Oğlum sıkamadım lan. Tamam bu güzel, bu bayıldı. Bir tane daha mı var? Bak ama vallahi korkuyorum. Arkalanmak istemiyorum. Lan. Hoppa. Ah kaçtı mı lan? Arkadaşı var mı acaba? Tamam. Bu da öldü. Güzel, burayı arkadaşlar ele geçirdik. Bu güzel oldu bizim için. Hop. Araba sesi.
Abi nasıl olur bu ya? Arkadaşlar çok iyi oynadık ama ne yazık ki iki kişi artı sağdan da bir kişi bize daldığı için bunu yapamadık. Adamlar beni fark etmiş. Ne yapalım arkadaşlar? Bugün de Livik'te böyle bir günümüz geçti. İki tane maç attık. Birinde alandan öldük arkadaşlar. Birinde de üç kişinin dalmasıyla öldük. Evet, bu biraz sıkıntı oldu arkadaşlar bizim için. Evet, adamlar bu arada hala çatışıyor. Ben şuradan bir devam ete basayım. Evet, biraz sıkıntı oldu arkadaşlar üç kişi. Çünkü üç kişi aynı anda alamıyorum. Adamda da bu arada Groza vardı arkadaşlar. Neredeyse almam imkansızdı Groza'yı zaten P U B G Mobile'cılar biliyor ne kadar güçlü bir silah olduğunu. Bilmeyenler için de arkadaşlar bayağı güçlü bir silah. Ne yapalım arkadaşlar, bugünlük olmadı. Artık bu iki maça özel arkadaşlar. Elimden geleni yaptım. Ben yirmi dörtlerde çok güzel vuruşlarımız oldu. Artık arkadaşlar kanala abone olup videoyu da like atarsınız bir zahmet. Bir de bildirim butonunu açıp arkadaşlar videolardan haberdar olabiliyorsunuz anında. Anında video sizin ana sayfada önünüze düşüyor arkadaşlar. Bildirim butonundan. Yani zil çanı gibi bir şey arkadaşlar. Alttan abone olup ona tıklarsanız, tümünü özel açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de şuralarda bir yerde arkadaşlar Instagram'ım var. Instagram'ımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'ımı da takip edip arkadaşlar bana sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.